Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Gaziantep'in sabırlı ve cefakar halkı, umarım yayın gelmiştir arkadaşlar. Halil Bey talimat verirseniz.
Tabii tabii yayın istiyor musun yayını?
İşte onun için aç dedim başkanım.
Tamam.
Ben halk duysun halk. Bir şeyleri gizleme artık.
Hiçbir şey gizlemiyoruz.
Gaziantep'in sabırlı ve cefakar halkı diyorum. Niye diyorum birazdan hep beraber göreceğiz. Sayın Başkan, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Aydis Catering isimli bir firmaya on beş milyon liraya yakın on dokuz tane ihale vermişsiniz. Bu EKAP kayıtlarına yansıyanlar başkanım. Bunlardan doğrudan teminle bu firmaya ihale verilip verilmediğini de bilmiyoruz. İlk defa bu kadar becerikli bir firma gördüm başkanım. Yıllardır ihaleleri takip ederim. Ne ihale açmışsanız maşallah hepsini bu adam almış. Baklava ihalesi açmışsınız almış. Sandviç ihalesi açmışsınız almış. Meyve var, sebze var, iftar yemeği var.
Hepsi gıda.
Organizasyon maşallah maşallah. Dur bekle o zaman az bekle.
Peki.
Organizasyon işi almış Cuma Başkanım.
Hangi Cuma Başkanı diyor? Cuma kaç? Cuma Başkanı adı
Gasmek'te, Gasmek'te davulla keman lazımmış, bu firma satmış.
ne ismi? Aydın dediniz.
Notlarını al başkanım, dinle.
Alıyorum diyor.
Ha. Sonra belediyelerin araçlarına araç lastiği lazım olmuş. Hani yemek dedin ya, araç lastiği bile satmış bu adam sana.
Evet.
Başkanım.
Yemek araçlarında.
Değil başkanım.
Yemek yemek olduğu için.
Değil başkanım, değil. Sen de biliyorsun, sen de biliyorsun. Yani bu adam süpermarket. Bando takımı var, keman var, lastik var, yemek var, organizasyon var, araç lastiği var. Her ne hikmetse ne ararsan var başkanım.
Evet.
Ama on bir Nisan iki bin yirmi beşte başkanım yirmi beş yedi yüz elli altı sayılı ihale numarasıyla on bir Nisan iki bin yirmi beş başkanım. Bu firmaya iki sözleşme imzalamışsınız. Bu iki sözleşmenin toplamı dört buçuk milyon T L. Yemek, sandviç, taziye yemeği ve alım ihalesi için bu ihalelerle bu firma bu ihaleleri almış başkanım. Her ne hikmetse sözleşme imzaladıktan sonra Tarım Bakanlığı bu firma ile ilgili bir yazı göndermiş Cuma Başkanım. Bu adamın yaptığı yemeklerde at ve eşek eti çıkmış.
Evet.
Tamam, sen birazdan savun. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak aldığınız yemekleri hiç kontrol etmediniz mi? Vatandaşa at eşek eti yedirilmesine sebep mi oldunuz? Doğrudan teminle on beş milyon dışında bu firmaya ihale verdiniz mi? on bir Nisan'da sözleşme yaptıktan sonra bu firmada at, eşek eti çıkınca ihale ile ilgili ne yaptınız başkanım? Bu sözleşmeyi bitirdiniz mi? Hala bu adam Gaziantep halkına at, eşek etiyle yemek veriyor mu? Yemek firması dedin ya.
Evet.
Yani Gaziantep'in asil halkı at eti, eşek eti yediren bu rezaletin hesabını kimden soracak Sayın Başkanım? Ay Yıldız'ın sihirli değneği mi yoksa belediyemizin cömert ihale kalemi mi? Bu lezzetli skandalın bedelini kim ödeyecek? Gaziantep halkı sizden cevap bekliyor Halil Başkanım.
Cevap vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Ey dünya ağır ol, azıcık bekle. Katıldık kervana, topal eşekle. Çüş yavrum çüş çüş, çatlama.